Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilciliği Gençlik Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu Genç Düşünür, Genç Sorar programımızın altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Siyasi Tutuklular ve Şehit Aileleri Derneği Başkanı Haşim SALİHİ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyi ya. Allah'a şükür. Hem, elhamdülillah. Siz iyi olun, biz de iyi oluruz.
Sağ olun.
Gençler iyi olduğu zaman biz daha güçlü oluruz. Daha da davamıza daha inşallah yakından bakarız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet.
E, dilerseniz sorularımıza geçmeden önce sizin hakkınızda izleyenlerimize kısaca bilgiler vereyim.
Evet.
E, Haşim SALİHİ bin dokuz yüz elli altı yılında Kerkük'ün Musalla semtinde dünyaya gelmiştir. Babası Musalla muhtarıydı. E, bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde yirmi yıl hapse mahkum edilmiş, genel af çıktığında da hapisten çıkmıştır. Dernek iki bin üç yılında, iki bin üç yılında Saddam rejiminden sonra kurulmuştur. E, umarım doğru ifade edebilmişimdir.
Evet. Evet.
E, dilerseniz sorularımıza geçelim.
Evet. Evet. Doğru.
E, Siyasi Tutuklular ve Şehit Aileleri Derneği'nin genel kuruluş amacı e, nedir ve ne tür faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ee, tabii e, bu dernek Abu Ghraib Cezaevinde e, siyasi mahkumlar tarafından Abu Ghraib cezaevinde olduğumuz sürede Abu Ghraib e, insanlarımız orada e, baskı altında, işkence altında bu dernek orada kuruldu. Tabii bu dernek e, kurulduğunda e, Şehit Yaşar Cengiz, burada rahmetle anırım o, e, o şehidimizi. Onun yanında Münir Kafili, rahmetle anıyorum onu. Onun yanında e, İzzeddin İsmail Vandavi, ben Haşim SALİHİ. Biz dört kişiyle bu derneğin amacı nedir? Ondan dolayı ben rahmetli Yaşar'la e, onun yanında Münir Kafili ile beraber konuştuğumuz zaman biz hapisten çıktığımız zaman şehit ailelerimize, tutuklu insanlarımıza nasıl bir hizmet göstereceğiz? Biz de ondan dolayı e, bu dernek bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde bu dernek Abu Ghraib cezaevinde kuruldu. Saddam diz çöker çökmez iki bin üç senesinde e, hürriyete kavuştuğumuz zaman bu derneğin e, altyapısı tabii orada vurulduğu için, e, oradan başladığı için hemen biz bu derneğimizi geldik bir ev kiraladık. Ben ve Yaşar e, onun yanında rahmetli Münir e, Derneği kurduğumuzda insanlarımızı davet ettik. E, şehit ailelerimizi, tutuklu insanlarımızı büyük bir açılış töreniyle bu derneği kurduk. Tabii e, bu derneğin ilk defadan e, Amerikanlar tarafından izin isterdi. Biz biliyorsunuz yani biz o kadar işkence gördüğümüz için bu gibi şeyleri hiç düşünmedik. Biz kendi tablomuzu bıraktık, derneği açtık. Biz açılışı yapandan sonra on gün sonra, on beş gün sonra e, Amerikanlardan izin geldi bize. Dediler bu derneğinizi açın. Biz de üçümüz de ne dedik e, arkadaşlarla? Dedik biz derneği kurduk. Her şeyi yaptık. Onun için e, bir gün Ekim'in e, hizmetimizi e, şehit ailelerimize, tutuklu insanlarımıza, onun yanında Türkmen mağdur, mağdur olduğunda mesela Saddam döneminde işinden atılıp, işinden kovulup e, biz onları da aynen devlet tarafından, aynen dairelerinde, aynen hükümet dairesinde onları tekrar e, devamlarını aldık. Yani kendi yollarıyla o zamanlar biliyorsunuz yani Türkmenler bir baskı altında olduğu için bazı defa Baas Partisi gelir mesela insanlarımıza, Türkmen insanlarımıza baskı yaptığında biz de e, bu baskının e, yoluyla yani sadece şehit aileleri bir de onun yanında tutuklu insanlar için de yapmadık. Biz bu dernek tüm Türkmenlerin derneğidir. Yani her e, sıkıntıyı, sıkıntını gören, mücadele eden insanlarımız bu dernek onun yanındadır. Biz e, binlerce şehit ailemizi bugün devletin içinde onlar hep, hepsi haklarını, hukuklarını aldılar. Onun yanında e, seksenler senesinde idam olan insanlarımız, onların maaşları yığılmış devlette, yani yüz milyon, iki yüz milyon, üç yüz, yani aile başına e, kendi paralarını bile aldılar onlar e, bizim e, şehit ailelerimiz. Onun yanında siyasi tutuklularımız bugün bakırsan e, devletin içinde maaşları var. Yani her siyasi tutuklu e, bir buçuk milyon e, Irak parası, yani e, bir milyon parası, yani herkes mahkumiyetine göre insanlar e, maaşlarını alıyorlar. Ve biz bu derneği e, bunun için kurduk. Ve bugüne kimin bizim dernek tüm şehitleri e, kapsamaktadır. Sadece belli şehitlerin günü değil, belli şehitlerin e, insanlarımız e, bilsin bu. Bu dernek bütün Türkmenlerin derneğiydi. Mesela faaliyetlerimiz olduğu zaman E, Altın Köprü katliamı olduğu zaman, e, elli dokuz katliamı olduğu zaman, Türkmen Şehit Günü olduğu zaman biz bunları her zaman bu faaliyetleri yapmaktayız. Onun yanında tek tek insanlarımızın e, şehit olduğunda onların mazarı başına giderek, onların mazarı başında an, anma töreni o insanlarımız için, o şehitlerimiz için e, bir Fatiha surası okuruz orada. İnsanlarımız davet ederiz. Budur bizim üzerimize düşen, bu derneğin üzerine düşen bu faaliyetleri yapırız.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz. Özetlediniz bize kısaca. Ee, gördüğüm üzere arkanızda şehitlerimizin e, resimleri de mevcut. Dilerseniz e, etrafı birazcık gösterebilirseniz çok seviniriz. Şehitlerimizin eşyaları, resimleri orada. Çok memnun oluruz.
Tabii, tabii isterseniz e, şehitlerimizin elbiselerini de fotoğraflarını da sizlere gösterelim. Ondan dolayı daha da e, canlı olur, daha güzel olur. İdama gittiğinde üzerinde bu.
Hı.
Bir de bu e, Münir Kafili'nin elbisesi, Mustafa Kemal Yaycılı'nın, onun yanında Ali Haşim Muhtaroğlu'nun e, kıyafeti. Bu kendi kıyafetleri. Münir Kafili'nin aynen yaralı kaf, e, şeyinde, yani bu elbisenin içinde şehit oldu yani. Kendi elbiseleri.
Evet.
Tabii.
Ee, çok güzel, onlar unutulmamış milletimize hatıra. E,
Onlar bizim e, her şeyimizdi. Biz e, bu davayı e, onlar bize teslim etti. Biz de bu e, davaya e, sadık olduğumuz için şehitlerimize inancımız var. Biz de inşallah bu e, bu davaya hizmet gösteririz. Şehitlerimizin kanları yerde kalmasın.
İnşallah, inşallah. Bir kere daha onları rahmet ve minnetle anıyoruz. E, dilerseniz ikinci sorumuza geçelim.
Evet.
E, bu sorumuzda e, Irak Irak hükümeti iki bin üç yılından sonra e, iki bin üç Baas rejimi döneminden sonra siyasi tutuklar ve şehit ailelerine destek sağladılar.
Evet.
E, bu destekte e, Türkmenlerin e, yararı oldu mu? Ya da siz dernek olarak herhangi bir yardımda bulunuyor musunuz? Herhangi bir yardım çalışmaları var mı?
Evet, e, tabii bu e, güzel bir sorudur. Yani burada Irak devleti herkes için, yani o insanlar hapse girdi. Hapse girende onlar için herkes bu haklarına, hukuklarına erişti. Yani e, tüm Iraklı e, hapse girdiğinde mesela e, insanlar var, insanlarımız var üç ay, dört ay, beş ay, altı ay tutuklu kalmış. Onlar bile haklarına, hukuklarına erişti. Biz de Türkmenler olarak, ben de bir e, siyasi tutuklu olarak bugün hekimim ben hakkıma erişmişim.
Evet, çok güzel. Sizler de aynı şekilde e, devam ettiriyorsunuz.
Aynı, aynı, aynı. Hiç fark etmiyor.
Evet. E, dilerseniz bir diğer sorumuza geçelim. Bir diğer sorumda e, sizler e, mahkum edildiniz maalesef ki.
Evet.
E, bu süreçte neler yaşadınız, nelerle karşılaştınız, e, neden mahkum oldunuz? Bunu da kısaca bilgi verirseniz bize çok seviniriz.
Evet. Ee, ben mahkum olduğumda Türkiye'ye geldim zamanında. Türkiye'de e, orada e, dernek başkanlığı yaptım. seksen üç ailenin sorumlusuydum. Burdur vilayetinde bizim arkadaşlarımız vardı. Ee, o zamanlar e, derneğin başında e, Ziyad e, Köpürlü'ydü. Onun yanında Kemal Sarıkehya'ydı. Aydın, e, Aydın Bayatlı'ydı. Onun yanında Riyaz Sarıkehya'ydı. Ben e, burada Kerkük'te yani beni tanıdıkları için orada bana e, derneğin e, sorumluluğunu verdi. Dernek başkanlığı yaptım. Ben de o dernek başkanlığını yapandan sonra bir genel aflık çıktı. E, bizim e, ailenin üzerine biraz fazla baskı geldi. Biliyorsunuz e, o zamanlar bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde e, bir karar aflık, e, genel bir aflık çıktı Saddam Hüseyin tarafından. yüz otuz numaralı bir kararıydı. Tabii o karar sadece sadece bana şum, e, şumul etmedi. Yani diğer insanlar geldi, döndü, Irak'a döndü. Irak'a dönende herkes serbest kaldı. Ama ben sadece e, o insanların içinde Türkiye'den döndüğümde ben e, yirmi sene mahkum oldum. İlk defadan idam verdiler bana. E, idamdan sonra e, tahfif oldu biraz e, benim e, maddem. Maddem tahfif olanda bana yirmi sene mahkum e, verildi. Onun için e, ben yüz elli yedi maddesiyle yüz elli yedi maddesiyle mahkum oldum. E, bir genel aflık çıktı. Genel aflık çıkanda hepimiz orada e, Arabı, Kürdü, Türkmen, Hristiyanı, e, Yezidisi, bütün e, insanlar e, aflık e, şumul etti bize. Biz de o aflıkta yararlandım. Ben çıktım o aflıkta.
Çok şükür.
Tabii e, bunun içinde biliyorsun e, insanlarımız hapse girdiğinde tabii bunlar çok işkence görürler. İşkence gördüğünde tabii e, işkenceleri yani konuştuğum zaman çok ağır oluyor. Yani e, insanlar tahammül etmez. İnsanları asarlar, astıklar. He, ilk defadan gelirler onların e, tansiyonlarını ölçüyorlar. Kalbinin e, at, e, ne kadar kalbi e, tahammül eder. Bu istihbarat şube beş e, dedikleri yani istihbarat, milli istihbaratın içinde. Hatta ona göre o genç ne kadar bu işkenceyi tahammül eder. Neden? Bu işkenceyi tahammül etmediği zaman, elinde öldüğü zaman e, onun da üzerine cezalar gelir. Diyorlar sen bunu öldürdün, biz bundan bir e, e, tahkik sırasında bir şeyler bundan almadık. Ondan dolayı e, işkenceleri çok ağır idi. Bütün insanlar, e, bazı defa insanlar ellerinde ölürdü. Bizim kaç Türkmenimiz, insanlarımız ellerinde öldü. Buradan rahmetle anırım onu. Gazi Mehmet bizim e, dava arkadaşımız, Kemal Terzi, onun yanında Doktor Rıza Demirci, bunlar hepsi ellerinde şehit oldular. Yani o insanlarımız, e, bazı insanlarımız tahammül etmezdi bunun baskısına, işkencesine, onlar ellerinde şehit olurdu. Onun için e, işkenceleri çok ağır geçerdi e, insanların üzerinden, herkesin üzerinden. Yani de fazla biz bildiğimiz herkes öz kendi üzerine konuşur. Türkmenler bu e, baskının içinde, bu işkencenin içinde en büyük payını almıştır.
Maalesef ki. Ee, teşekkür ederiz bize verdiğiniz bilgiler için. Çok şükür ki o günlerimiz geride kaldı. Ee, dilerseniz bir diğer sorumuza geçelim. Ee, bir diğer sorumuz, Türk dünyasında e, milletimiz için canını veren aziz şehitlerimiz, e, liderlerimiz için herhangi bir e, yurt dışında bir çalışmalar oluyor mu?
Evet.
Tanıtma amaçlı herhangi bir işbirliği sağlanıp konferanslar, paneller düzenleniyor mu? Bu konuda bilgi almak.
Evet, e, doğrusu e, bizim orada dava arkadaşlarımız, mesela derneğimiz olsun, Ankara e, şubemiz derneğimiz olsun, her zaman bunu e, yapmaktadırlar. Hiçbir zaman e, şehitlerimizden geri adım atmamışlar. Tabii bundan e, bu e, bundan beş altı ay önce e, buradan e, saygı salamlarım Mehmet Tütüncü Beylere. Orada bir büyük e, anma töreni yaptı. E, Türkmen Şehitleri Günü, e, Türk Ocakları ile beraber biz bunu e, her yerde de e, bu insanlarımızı tanıtmışız. Mesela diğer e, İstanbul'da olsun, Savaş Avcıgilleri olsun, arkadaşlarımız e, her zaman e, Ömer Köprülü olsun, e, bunun, e, bunların yanında İnsan Hakları Derneği Başkanı Savaş Avcı Yardımcısı Ömer Köprülü hiçbir zaman şehitlerimizi unutmayıplar. Her zaman e, şehitlerimizi zikretmektedirler.
Teşekkür ederiz. Ee, dilerseniz son sorumuza geçelim. E, son sorumuzda Türkmeneli ve Türkiye'de yaşayan gençlerimiz ile ilgili neler tavsiye edersiniz?
Evet.
Ne gibi e, öğütlerde bulunursunuz?
Benim umudum, umudum çoktur Türkmen gençlerinden. Yani buna hiç insanların şekki olmasın. Bizden daha güçlü olurlar onlar. Bizden daha kuvvetli olurlar onlar. Neden? Biz biz bir bas, baskı altında büyüdük Saddam döneminde. O baskının onlar bizden daha fazla da kültüre sahip olurlar. Onun için bu bayrağı burada biz sizlere veriyoruz. Sizler aldığınız zaman bu bayrağı, inanın bu arkamdaki şehitlerimiz, tabii e, bu salonu alırsan binlerce şehit var içinde. Sadece burada değil. Ama e, gönül isterdi kamera olduğu zaman bu insanları, şehitleri hepsini burada görerdiniz. Şehitlerimizin bile elbiseleri burada bizim yanımızda. Ondan dolayı biz eminiz. Emin olduğumuz için gençlerimizden çok beklentilerimiz var. Yapmadığımız şeyleri, yapmadığımız işleri ben bilirim o gençler yapacaktı. Yani bir gün sen benim karşımda oturmuştun. Ne güzel sen bu soruları benden sorduğun zaman, ben de bunu e, sizlere açıkladığım zaman benim çok umudum büyüktür İnşallah gençlerimizden.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, davetimizi kırmayıp bizlere katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sevindik.
Sağ olun. Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Teşekkür ederiz. Ee, Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Sayın Mehmet Tütüncü'nün ve Gençlik Teşkilatımızın sizlere selamlarını iletmek isterim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Gençlik Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu Genç Düşünür, Genç Sorar programımızın sonuna geldik. Bir, bir daha bir başka bölümde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.